Özel Ders Alanı ekibi olarak bugün Almanca'da A1 A2 seviyesi nasıl öğrenilir, dil nasıl kazanılır, bunun üzerine mükemmel bir video çektik Aslıhan hocamızla. Gelin birlikte izleyelim.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün Almanca alanında Aslıhan hocamızla beraberiz. Aslıhan hocam merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz hocam. Çok teşekkür ederiz. Bugün Almanca'nın bütün seviyelerinde dilimizi nasıl geliştiririz, ne yaparız? Bunlarla ilgili mükemmel bir içerik oluşturacağız sizinle. Şimdi hocam ben sizi tanıyorum ama istiyorum ki öğrencilerimiz de sizi biraz tanısın. Siz minik de olsa böyle kendinizden bir bahseder misiniz? Ondan sonra hızlıca Almanca'ya hemen geçiş yapalım.
Tabii ki hocam, teşekkür ediyorum. Ben Aslıhan Ceylan Aydın. Almanca eğitimimi Ankara'da aldım. Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi, daha sonra Hacettepe Üniversitesi'nde öğretmenlik üzerine eğitimimi aldım. Yaklaşık 12 senedir Almancayla içli dışlıyım gerçekten. <laughs> Evet, evet, evet.
Çok olmuş hocam. <laughs>
12 yıldır içli dışlıyım ve her yaş grubundan öğrencim var. Gerçekten çok seviyorum bu dili ve öğretmeyi de çok seviyorum gerçekten. Ve sizlerle birlikte de devam ediyoruz bu şekilde.
Teşekkür ediyoruz Aslıhan Hocam. Şimdi biraz böyle aslında sizinle seviye seviye gidelim istiyorum. Şimdi öncelikle mesela Almanca dili için düşünelim hocam. Kimler A1, A2 seviyesindedir? Yani hangi öğrencileri biz bu kategoriye koyarız? Önce bununla başlamak istiyorum sizinle.
Tabii ki hocam. Şimdi Almanca A1 seviyesinde olan bir öğrenci kendisini temel şekilde ifade edebilen bir öğrenci. Yani temel belirli kalıpları öğrenmiş ve kendisini karşısındakine ifade edebiliyor. A1 kelime dağarcığı ve bu şekilde mesela günlük basit konuşmaları, günlük diyalogları geliştirebilen seviyedeki öğrenciler A1 oluyorlar. Nerede, nasıl sorularına karşılık verebiliyor, dışarı çıktığında kendisini ifade edebiliyor. Fakat tabii ki daha detaylı ifadelere geçmek istediğinde bir ileri seviyeye geçmesi gerekiyor.
Yani aslında orada da A2'ye bir tık daha artık giriş yapması gerekiyor.
Aynen, aynen öyle.
Ve aynen öyle.
Hı hı,
Zaten A1 A2 seviyesi biraz daha temel gruplar. Yani bu bütün dillerde öyle. Türkçe'de benim öğrencilerim de aynı.
hı hı,
A1 A2 seviyesinde özellikle o zaman şöyle diyebilir miyiz toparlarsak?
hı
A1 A2 seviyesinde basit bir şekilde basit ifadeleri, kalıpları bilen, günlük basit diyalogları kurabilen öğrencileri biz bu kategoriye koyabiliriz.
hı.
Doğru mudur?
Kesinlikle, aynen öyle. <clears throat>
Teşekkür ederim hocam. Peki özellikle öğrenciler hep şunu merak ediyor. A1, A2 seviyesinde Almanca öğrenme yöntemleri ne? Yani mesela bir öğrenci geldi başlangıç yani sıfır seviyesinde. A1 ve A2 dersleri ya da kurları almak istiyor. Özellikle hangi öğretim yöntemlerini siz öneriyorsunuz ya da siz öğrencilerinizde hangi yöntemleri takip ediyorsunuz?
Hı hı. Şimdi şöyle, hiç Almanca bilmeyen bir öğrencimiz var ve Almancayı öğrenmek istiyor. Şimdi sıfırdan başlayacak. Bu öğrenci için tabii ki kesinlikle dört temel beceriyi bir şekilde derslerimizde kullanmamız gerekiyor. Yani sadece dil bilgisi odaklı asla gidilmeyecek. Sadece dinleme odaklı. Yani dördünü de bir şekilde vermemiz gerekiyor bu öğrenciye. Başlarken şu şekilde, temel seviye olduğu için direkt sadece işte metinler üzerinden ya da dil bilgisi kurallarıyla değil, daha çok şarkılar. Bu arada yetişkinler için de çok etkili hocam. Yani ben öğrencilerimde görüyorum.
Kesinlikle hocam.
Hani her zaman şu gözüküyor işte oyun, şarkı, çocuklar. Hayır. Dil öğretiminde gerçekten oyunlar ve şarkılar özellikle temel seviyenin öğretiminde çok etkili oluyor. Çünkü hem o telaffuzun, çünkü Almancanın çok farklı telaffuzları var. Mesela ben derslerimde işte tekerlemeler kullanıyorum, böyle yavaştan hızlıya ilerliyoruz. Telaffuzun yerleşebilmesi için ya da işte şarkıları karaoke yapıyoruz, işte duruyoruz, tekrar söylüyoruz. Hani o temel seviyeyi kavrayabilmek için bu şekilde farklı materyaller kullanılmalı. Daha sonra tabii ki destekleyici olarak dil bilgisi kuralları, temeli net oturtabilmemiz için bunları da veriyoruz.
Kesinlikle hocam.
Ama hiçbir zaman yani sürekli bir hafta, iki hafta boyunca ya da birçok ders saati boyunca sadece dil bilgisi odaklı gidilirse o öğrenci şuna geliyor: Anlayabiliyorum ama konuşamıyorum.
<laughs>
Yani öğrenci modu düşünüyor maalesef.
Dillerde maalesef bu cümle artık kalıplaşmış bir slogan halinde.
Evet,
Yani anlıyorum ama konuşamıyorum, biliyorum ama konuşamıyorum.
kesinlikle. Evet.
Ve hani bu Almanca'da biraz daha zor sanırım hocam. Çünkü öğrenciler böyle telaffuzlarla çok zorlanıyor. Biraz da Almanca hep bana nacizane fikrim biraz kaba geliyor. Yani bizim Türkçe'ye göre.
Evet.
Öyle olunca telaffuzları falan da hepten gidiyor bu sefer öğrencilerde ve işte başlamadan bitiyor. Yani Almanca ile ilişkisi hiç başlamadan bitmiş oluyor öyle.
Hı
Teşekkür ediyorum hocam. Peki, şimdi özellikle öğrencilerimiz de hep biliyorsunuz klasiktir. Ben işte Almanca'ya işte ne zaman başlamalıyım? Başlarsam ne kadar sürede Almanca öğrenirim?
hı.
İşte hangi seviyede konuşabilir seviye olurum? Hep öğrenciler klasik bunu çok fazla soruyor öğrencilerimiz. Şimdi öncelikle zaten dillerde hep öğretmenler olarak önerimiz haftada en az 2 saat önerimiz vardır minimum olmak koşuluyla.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Böyle bir öğrenci kaç ayda Almanca öğrenebilir?
Şöyle ki hocam, mesela A1 seviyesinden başladık. A1 seviyesi haftalık 5-6 saat eğitimle diyorum. 5-6 saatlik bir eğitimle 3-4 ayda A1 seviyesini tamamlayabilir. Bunu A2'ye tamamlayacak olursak eğer de 6-8 ay arasında ama haftalık 5-6 saatlik eğitimde. Bu şöyle olabiliyor, siz de çok iyi biliyorsunuz. Mesela hızlandırılmış, yoğunlaştırılmış kurslar veriyoruz. İşte haftada 5-6 saat değil de günde 2-3 saat olarak yaptığımız, yani öğrencinin sadece dile odaklandığı günlerini geçirdiği eğitim süreci oluyor.
Hı hı.
Ama haftalık 5-6 saat aldığında bir öğrenci 3-4 ay içerisinde tabii ki motivasyon çok önemli, istek çok önemli. Burada her zaman öğrencilere söylüyoruz biliyorsunuz ki. Yani o içinizdeki o şevk hiç kırılmadan düzenli ve planlı bir şekilde gidersek 3-4 ayda biz A1 kurunu tamamlamış oluyoruz.
Tabii.
A2 seviyesi için de 6-8 ay bu mantıkta ilerlersek.
Kesinlikle öyle.
Ama gerçekten bunu hep anlatmaya çalışıyorum. Bireye göre çok değişebilen bir durum bu. Yani odaklanmak çok önemli, planlı gitmek çok önemli. Ama ortalama verecek olursak öğrencilerimiz için bu şekilde söyleyebiliriz hocam.
Kesinlikle hocam. Zaten şey çok önemli. Özellikle sadece derste, ders dinleyip sonrasında herhangi bir çalışması olmayan öğrencilerde bu süre çarpı iki. Ben bunu kendi Türkçe öğrencilerime de hep söylüyorum.
Kesinlikle.
Ben de biliyorsunuz yabancı dil olarak Türkçe öğretimi yapıyorum. Böyle de mesela konuştuğumuzda Türkçe öğrencilerim için aynısını söylüyorum.
Evet.
Çünkü sadece o derste aldım. Peki sonra senin çaban benim o derste anlattığımdan çok daha önemli. Çünkü sen onu tekrar etmelisin, işte müzik dinlemelisin, film izlemelisin ki oturmalı. Çünkü diller böyledir yani. Hele hele biraz daha spesifik. Yani mesela artık İngilizce daha kulak dolgunluğumuz olan bir dil mesela. Ama Almanca o kadar değil yani. Böyle Almanca hep duyduğumuz bir şey değil. Ya da mesela Fransızca, İtalyanca gibi diller.
Hı hı.
Bunlar sürekli kulak dolgunluğumuzun olduğu diller değil. Böyle olduğu için onlarda daha büyük bir aslında özveri ve çaba gerekli. O yüzden size kesinlikle katılıyorum hocam.
Kesinlikle.
Teşekkür ediyorum. Peki hocam burada özellikle A1 seviyesi ya da A2 seviyesi de diyebiliriz. Böyle Almanca öğrenmek için tabii ki bir çaba, gayret, motivasyon olacak ama böyle bir triklerimiz var mıdır?
Hı hı.
Tüyolarımız ya aslında böyle olursa öğrenme yöntemini buna göre götürürse daha hızlı öğrenir ya da daha iyi ilerler dediğimiz böyle noktalara değinmek istiyorum açıkçası.
<laughs> Hı hı. Tabii ki. Şimdi öncelikle ben şundan dolayı çok mutluyum. Çünkü dijital dünya çok gelişti hocam. Siz de biliyorsunuz. Yani yapılabilecek o kadar şey var ki ben bile her gün kendimi geliştiriyorum. Hani birçok alan var. Şimdi yöntem olarak baktığımızda Almanca'da da öğrenciler mesela Quizlet diye bir sitemiz var. Ya da kendimiz de bunu yapabiliyoruz. Flashcard mantığı. Ya da mesela çok aktif biridir, çok enerjik biridir, yerinde duramayan bir öğrencidir. İşte sürekli ben diyorum ki işte Öğrendik, kalıplar öğrendik mesela. Bunları gün içerisinde mesela şarkı söyleriz ya. Tık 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 şarkılar söyleriz.
<laughs>
İşte o kalıpları böyle getir. Ich bin, ich bin diye böyle söyle. Yani diline yerleşsin, işte hayatına uyarla ya da alışveriş teması yaptık mesela. Orada böyle bunları tekrar et. Ya da yazılı olarak gelecek olursak, çünkü Almanca'da gerçekten yazma diline de çok önem veriyorlar. Özellikle bu B1, B2, C1, C2'ye geldiğimizde yazma orada çok dikkat ediliyor.
Kesinlikle.
Yazı dili olarak baktığımızda da mesela küçük küçük işte espriler, yine böyle öğrenilen dersteki kalıplar yazılıp sürekli yanımızda durabilir. Artık kağıtlar kullanılmıyorsa da ben öyle diyorum öğrencilere. Tabletin, telefonun mu var? Oradaki not bölümünü Almanca aç. Kendi kendine mesela öğrendiğin kalıplardan tekerlemeler oluştur, onları söyle. Ya da mesela bir konu üzerine işte bazı cümleler yine oluştur. Onun üzerine sen tekrar konuş gibi. Ve bunun dışında interaktif olarak birçok uygulama var.
Hı hı.
Zaten derslerde de bunları hep öneriyoruz.
Kesinlikle.
Yani şöyle ki işte mesela oyunla öğrenebilen gerçekten oyun içerisine şu anda günümüzde de zaten gençlerimiz çok fazla oyunların içerisinde olduğu için mesela ben diyorum ki oyununu Almanca'ya çevir. Bitti. Yani o oyunu Almanca oyna.
Kesinlikle.
Çok güzel. Yani bu şekilde İngilizce öğrenen çok fazla tanıdığım kişi var. Sen Almanca'ya çevir ya da şarkı dinliyorsun en basitinden Almanca ya da dizi izliyorsun. Bunu Almanca olarak yani o hayatın içerisinde sürekli Almancayı duy, gör. Bu şekilde öneriyorum.
Kesinlikle hocam. Buna size çok katılıyorum bir dil öğretmeni olarak. Çünkü gerçekten herhangi bir dil öğrenmek istediğinizde muhakkak hayatımıza onu yemek gibi, su gibi adapte etmemiz gerekiyor. Yani diğer türlüsü eziyet. Size de eziyet, yani bir öğreten olarak da eziyet, öğrenen olarak da eziyet.
Evet.
Çünkü diğer türlü sadece sıkıcı, dersten derse dinlemek ve yapmak zorunda olduğun bir kıvama geliyorsun.
Hı
O yüzden bu çok kıymetli. Çok teşekkür ederim. Çok güzel noktalara değindiniz. Peki hocam, özellikle biliyorsunuz şimdi her seviyede C seviyesini çok dahil etmeyebiliriz buraya ama özellikle A1 yani A seviyesi ve B seviyesinde biz gramerde yoğun ilerliyoruz.
hı
Şimdi ben istiyorum ki öğrenciler de özellikle Almanca alanında ilk etapta grameri nasıl geliştirir, sonrasında telaffuz vesaire nasıl geliştirilir kısmıyla da ilerleyeceğiz.
hı hı. Hı hı.
Ama ilk olarak çünkü biliyorsunuz hangi dil olursa olsun muhakkak tanışma diyaloğundan sonra bir gramer veriyoruz. Yani gramer bu işin büyük bir parçası.
Aynen.
O yüzden mesela özellikle temel seviyelerde A1, A2 gruplarında gramer nasıl gelişir sizce ya da siz nasıl yöntem teknikler uyguluyorsunuz öğrencilerimize?
Hı hı. Hı hı. <laughs> Çok pardon.
Estağfurullah hocam, buyurun lütfen.
Şimdi hocam işte A1 A2 seviyesinde kesinlikle dediğiniz gibi o temeli almalılar ki devam edebilsinler. Ben A1'de belirli gramer temelleri var.
Kesinlikle.
Bunları verirken mesela şöyle yapmayı tercih ediyorum açıkçası. Mesela bir saatlik bir dersimiz var. Örnek üzerinden gideyim. Bir saatlik bir dersimiz var ve o gün bir gramer konumuz var ve yoğun bir gramer konusu temeldeki. Fakat öğrenci bir yerden sonra siz de çok iyi biliyorsunuzdur ki böyle çok fazla ona odaklandığında kopma yaşayabiliyor. Verim alamıyoruz. Mesela o gramer konusu işlendiğinde ben araya mesela onunla ilgili bir diyalog olabilir. Ya da onunla ilgili bir alıştırma, bir materyal olabilir. Yani öğrencinin hemen odağını tekrar sağlayabilecek farklı bir etkinlik katıyorum. Sonra gramer tekrar devam ediyor. Ama şöyle bir şey, hiç gramersiz dediğiniz gibi bir dil öğrenilemez. Böyle bir mantık da yok tabii ki. Yani o direkt böyle ben işte çat pat konuşabiliyorum mantığına girer artık o da. O yüzden
Kesinlikle öyle.
İlk etapta benim amacım grameri de sevdirmek. Yani hani sıkılmadan bir şekilde. Mesela ama öğrencilerimize de seslenmek istiyorum ben buradan. Mesela gramer işlendiğinde yani gerçekten o canım öğrencilerim <laughs> özellikle A2'de ben geçtiğimizde diyorum ki yani A2'de Almanca'da şöyle bir şey var.
<laughs> Canım öğrencilerim, duyun.
Bütün aslında Almanca'nın temel dil bilgisi orada böyle sizin önünüze seriliyor. Ben hep öğrencilerime bunu diyorum. Ve o süslemeleri alıp siz yerleştirmeniz lazım canım öğrencilerim. Şimdi derste yaptık. Sizin mesela işte tekrar mesela bazı öğrenciler yazarak gerçekten çok daha iyi tekrar eder. Bazıları görsel olarak baktığında ama bu tekrarı yapıp diğer derse gelmediğimiz sürece mesela o temelde eksiklik olunca biz B1'e giderken mesela sıkıntı yaşayabiliriz. O yüzden hep karşılıklı ilerlemesi gerekiyor.
Kesinlikle öyle.
Yani yazma becerisi de olmalı, dinleme de olmalı. Bu grameri verirken mesela o grameri nasıl kullanıyor Almanlar? Bunu da tabii ki derste yapıyoruz. Ya da konuşurken nasıl uyarlıyorlar? Bunların hepsi bütün halinde ilerlemeli tabii ki.
Kesinlikle katılıyorum hocam. Zaten hani modomot bu sadece gramer için değil bence. Yani yazma da modomot, kelime de modomot hiçbir zaman gidemez.
Hı.
Bunu hep seveceğimiz ve aslında bizde oturtacak etkinliklerle, alışkanlıklarla desteklememiz gerekiyor. Hangi dil olursa olsun teşekkür ediyorum.
Hı.
Peki hocam, özellikle dillerin en büyük sıkıntısı konuşma demiştik. Peki özellikle temel seviyede zaten hani çok yoğun bir konuşma olmuyor.
<laughs> Ya.
Daha basic düzeyde hani basit kalıpları kullanabiliyoruz A1 A2'de ama onun da yine temeli telaffuzu bence temelden oturtmak çok kıymetli.
Hı hı.
Çünkü o temelden telaffuz oturmayınca ileride o oturmuyor. Peki siz böyle basit seviyede de olsa telaffuz geliştirme anlamında öğrencilerimize ne önerirsiniz ya da siz hangi yöntemleri kullanıyorsunuz?
Kesinlikle. Hı hı.
Şimdi Almanca'nın telaffuzu, bu arada şunu da söyleyeyim. Ben Almanya'da doğmadım. Herkes merak ediyor hani Almanca öğretmenisin, Almanya'da doğdun, orada mı öğrendin? Hayır. Ben Türkiye'de Almanca öğrendim, sevdim ve yaptım ve konuşabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim altını çizerek. Hiçbir sıkıntı yok. Bu da çünkü çok kafada soru işareti oluyor hocam, ona değinmek istiyorum. Ya ben işte Almanya'da hiç yaşamadım, nasıl konuşacağım? Dediğiniz temeldeki o telaffuz mantığını çözdükten sonra çok güzel bir tablosu var Almanca'nın. Zaten tablolardan oluşuyor. Çok tatlı bir tablosu var ve ben hep diyorum ki o tabloda böyle harfler birleşiyor, birleşiyor ve sesleri çıkarıyorlar. O sesleri çalıştıktan sonra Almanca'nın en uzun kelimesini bile doğru bir şekilde telaffuz edebiliyor hale geliyor öğrenci. Ve bunu yaşadıktan sonra A2'de oluyor bu hocam. Farklı bir özgüven geliyor öğrencimize. Aa, okuyabiliyorum, aa, konuşabiliyorum.
<laughs> Aa, mükemmel.
Yani gerçekten evet. Bunu yaşadıkça ben diyorum ki bak oldu, gördün mü? Çünkü önce ja yazılıyor ya ya. İşte onun Y sesi çıkardığını öğreniyor her zaman onu görünce. Ve ben en son bu konu bitince hep şunu yapıyorum senelerdir. Çok seviyorum dediğim gibi. O harf kuralları bitiyor, sonra Almanca'nın en uzun kelimesini açıyorum. Şöyle bir uzunluğu. Okuyun diyorum, lütfen okuyun. Ve okuyabiliyor.
Aa, mükemmel.
Çünkü artık o birleşimleri biliyor ve daha sonra artık yerleşiyor okuma metinleriyle, karşılıklı olarak yapıyoruz alıştırmalarla.
Kesinlikle. Hatta hep şey savunurum hocam. Sözel, evet diller sözeldir ama dillerin bir matematiği vardır. Bu matematiğini oturtursanız çok rahat edersiniz.
Evet,
Hep bunu söylüyorum.
çok güzel.
Çok kıymetli bir şey bu. Aslı hocam, hazır böyle telaffuzlardan bahsettik. Siz o dediğiniz tabloyu bize bir gösterseniz de öğrencilerimize de örnek olarak göstermiş olsak olur mu?
Olur tabii ki hocam. Hemen paylaşalım. Ekranı paylaşayım. <clears throat>
Çok merakla bekliyorum hocam. Hiç görmemiştim o tabloyu. <laughs>
Ya
Ya evet.
mesela bu tablo, şuradaki harflerimiz bizim Almanca'da aslında bizim dediğiniz gibi işin matematiği. Yani mesela ilk derste ben şunu okuyabilir miyiz diyorum. Neler çıkıyor tabii ki. Ama sadece hocam dört harfin birleşimi Ç sesi çıkarıyor Almanca'da. Her zaman. Tschüss.
Ay, çüz.
Bitti.
Aa, bildiğimiz çüz böyle mi yazılıyormuş?
Evet. Ya aynen öyle. <laughs> Mesela işte SP harfini gördüğümüzde hep ş sesi çıkarıyor. C, H, H çıkar.
Şifre.
Evet. C, H, H, ich mesela.
V harfimiz F sesi çıkarıyor. Fil. Mesela J, Y çıkarıyor. Yar. Yani öğrenci bu, ben diyorum ki şu tabloyu bildiğimizde eğer bu harf birleşimlerini detaylı bir şekilde sizin okuyamayacağınız Almanca kelime yok. Garanti veriyorum. Yok yani.
<laughs> Hocam ama çok garantilik bir şey zaten.
<laughs>
Yani şu an aydınlanma yaşadım.
Yani.
Çünkü böyle hep hani klasik Almanca'da bildiğimiz birkaç kelime vardır.
<laughs>
Hani tschüss falan. Ya böyle asla böyle yazıldığını düşünmezdim yani o kelimenin asla.
Ya.
<laughs> Mesela yıllardır ben şu ich olayı yani CH yazıp neden ich okuyoruz falan diyordum.
<laughs>
Şu an oturdu hocam. Yani kesinlikle katılıyorum.
Çok güzel.
<laughs> Çok iyi hocam. Yani şu an ben bile aydınlanma yaşadım.
<laughs>
Bence öğrencilerimiz de bu anlamda gerçekten çok şanslılar. Çok sevindim. Peki hocam bunları öğrendik. Sonra peki telaffuzumuzu geliştirmek için ne yapmalıyız? İsterseniz tablonuzu da kapatabilirsiniz. Hiç problem değil.
Kapatayım. Bunları öğrendik. O özgüven geldi.
<laughs>
Şöyle benim ilk önerim şu oluyor. Tekerleme. Yani tekerleme hem çok eğlenceli hem de telaffuzu gerçekten geliştiriyor. Bunların da seviye seviye tekerlemeler var tabii ki Almanca içerisinde. Mesela A1 tekerlemesini açıyorum. Önce yavaş bir şekilde ve mesela o harf birleşimlerinde CH'yi daha çok gırtlağımıza yerleştirmek için CH'yi içeren tekerleme. Açıyoruz, tekrar ediyoruz. Bir de tabii ki bunun yazmasını da ödev olarak yapıyor öğrencilerimiz. Nasıl da yazıldığını da öğreniyoruz. <laughs> Benim <laughs> ilk yaptığım tekerleme mantığı oluyor.
Kesinlikle. Hiç sevmedikleri bir alan.
Daha sonra da şarkı üzerinden mesela. Şarkının bir kısmını dinleyip durdurup daha sonra tekrar biz o şarkıyı söyleyerek o telaffuzu. Çünkü Almanların da içerisinde şivelerinin değiştiği çok alan var. Farklı farklı seviye seviye ilerlediğimizde bu şekilde materyaller kullanıyoruz. Metinlerde de bu arada.
Süper hocam. Hı. Yani gerçekten mükemmel bir kısım oldu bu. A1, A2 seviyesi şimdi çok basit gibi görünen bütün dillerde ama en çok önemli olan, ben hep bunu söylerim. Çünkü orada oturmayan bütün gramerler sonrasında hep karşımıza çıkıyor. Sadece gramer değil, bu dört temel beceri için de aynı. Her şey sonrakini etkilediği için A1, A2 çok kıymetli bir şey. Burada da sorularımızı cevapladınız. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir sohbet oldu benim için de.
Ben teşekkür ediyorum.
Buradan A1, A2'ye hazırlanan arkadaşlarımız bu videoyu izlemeden geçmeyin muhakkak. Teşekkürler Aslı Hocam. Kendinize çok iyi bakın. Emeğinize sağlık.
Ben teşekkür ediyorum hocam. Çok sağ olun.
A1, A2 Almancamı daha çok geliştirmek istiyorum, daha çok bilgiye ihtiyacım var diyorsan blog yazımızı okuyabilir ya da ben ders almak istiyorum diyorsan sitemizden başvuru yapabilirsin.